Son dakika haberleri: emekli ve memur Temmuz zammı için kısa bir süre kaldı. dört Temmuz tarihinde TÜİK enflasyon rakamlarını açıklayacak. Bununla beraber emekli ve memur maaşları için zam oranı belli olacakken, enflasyon oranının asgari ücret için de belirleyici olması bekleniyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla hareket hükümet, asgari ücret, emekli ve memur maaşları için altı aylık enflasyon rakamlarını kıstas alan düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Bununla beraber Ocak iki bin yirmi ikide olduğu gibi sosyal refah düzenlemesi ile de ek zamlar gündemde yer alıyor. Enflasyon beklentilerine göre tüm zam oranı ve maaş hesaplamalarını yaptık. altı aylık memur enflasyon farkı. altı aylık emekli ve memur zammı. En düşük emekli ve memur maaşı hesabı. Yeni Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklisi maaşları. on beş meslekte memur ve memur emeklisi maaşları ne kadar oldu? altmış beş yaş aylığı, evde bakım desteği, kronik hasta yardımı ve engelli aylığı hesabı. Asgari ücret Temmuz zammı enflasyon farkı. İşte emekli ve memur Temmuz zam oranı ile birlikte tablo tablo tüm maaşlar. Asgari ücret, emekli ve memur zammı için artık son viraja girilirken Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati Temmuz zammının Haziran enflasyon oranlarının açıklanmasıyla kesinleşeceğini belirterek, biz yaklaşık yüzde kırk oranında artış öngörmekteyiz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında memurlarımızın aylıklarında kümülatif artış yaklaşık yüzde seksen üçe ulaşacaktır, dedi. Emekli ve memur Temmuz zammı için geri sayıma geçilirken, hükümetten gelen enflasyon farkı söylemleri dikkat çekti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal